Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Error Provider elementini birlikte inceleyeceğiz. Error Provider elementi bizim belli istemediğimiz durumlarda elementin yanına X işareti veya herhangi bir işaret çıkararak durumu kullanıcıya daha iyi bir şekilde anlatmak için kullandığımız bir element. Hadi gelin bir tane hemen proje oluşturalım ve Error Provider elementin ne olduğunu birlikte inceleyelim. Şu şekilde create ediyorum. Biraz bekledim, açılacak Visual Studio. Evet, süper. Şimdi arkadaşlar, ben Error Provider elementini size en iyi şekilde göstermek için ufak bir giriş teması yapacağım formumuza. Hemen şöyle yapalım, gelin. Login yazalım. Ve center screen yapacağım. Başka da bir şey ellememe pek gerek yok. Şu şekilde bir tane text box alacağım. Şöyle. Bir tane label alacağım. Süper, label'ımızı da aldık. Şimdi label'ıma şunu yazacağım. Kullanıcı adı. Ve arkadaşlar, bir tane de şöyle kopyalıyorum. Buraya da parola yazacağım. Şu şekilde butonumuzu da alalım. Şöyle yaptık mı tamamdır. Süper. Biraz daha aşağı taşıyalım. Boyut olarak da şöyle biraz çekelim şuradan. Biraz da buradan çektik mi? Güzel oldu. Süper, şöyle daha iyi. Harika. Şimdi buna parola diyeceğim. Parolayı yazdım. Arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir sistem yapacağım bu sefer. Error Provider elementini göstermek için. Gelin ekleyelim Error Provider'ımızda. Şu şekilde gördüğünüz gibi buraya geldi. Error Provider başta bu elementler gibi direkt formda bir görüntü oluşturmaz. Hadi gelin Error Provider'ın nasıl kullanımına bakalım. Arkadaşlar, butonuma iki defa tıklayacağım. Öncelikle tabii kullanıcı adı ve şunun isimlendirmesini yapalım. Kullanıcı text box. Parolayı da yapalım hemen. Şu şekilde. Parola text box. Süper. Şimdi iki defa tıklıyorum. Arkadaşlar, biz kullanıcıdan bunları girmeden butona tıklamamasını istiyoruz. O yüzden hadi gelin bakalım bunu nasıl yapabiliriz. Eğer ki şöyle açalım. Eğer ki arkadaşlar kullanıcı adı nokta text eşittir string nokta empty ve bakın parola textbox nokta text eşittir string nokta empty ise gelelim şöyle yapalım.
Message box nokta show, lütfen bilgilerinizi giriniz. Şöyle yazalım. Ve gelin run edelim. Arkadaşlar bakın, ikisi boş olduğunda ben buraya tıklarsam gördüğünüz gibi lütfen bilgilerinizi girin derim. Ancak ben message box kullanmak istemiyorsam şu şekilde bir işlem yapabilirim. Gelin bunu silelim. Bunu da silelim. Ve bunu alalım kopyalayıp. Şöyle sildim. Bunu da if diyeceğim. Ve bu da böyleyse text box parola text box nokta text eşittir empty ise şöyle arkadaşlar bakın. Error provider bir nokta şöyle metodumuz neydi? Set error. Lütfen kullanıcı adınızı giriniz. Yazıyorum ve buraya da geliyorum. Kullanıcı adı text box yazıyorum. Bakın bu şekilde süper bir şekilde çalışacak. Gelin bir tane de error provider ekleyelim. Şöyle ikinci error provider'ımı ekliyorum. Ve bu sefer de error provider 2'yi yapacağız. Şöyle kopyaladım yapıştırdım. Sadece şurayı değiştiriyorum. Lütfen kullanıcı adınızı giriniz değil. Lütfen parolanızı giriniz ve buraya da parola text box yapıyorum. Hadi gelin bir run edelim. Arkadaşlar tıkladığımda bakın ikisine lütfen parolanızı giriniz. Lütfen kullanıcı adınızı giriniz. Ancak bir tanesine yazdığımda şöyle else'lerini de yapalım. Else error provider 1 nokta clear. Şu şekilde else yapıyorum buna da. Error provider 2 nokta clear. Süper. Okey, gelin deneyelim. Şöyle bakın tıkladım yazıyor. Buraya ASD'ye girdim. Gördüğünüz gibi gitti. Ancak bu duruyor. Gelelim buna girelim. Gördüğünüz gibi gitti. Bunu silelim. Bakın geri geldi. Bunu yazalım ve bunu silelim. Bakın buna geldi. Arkadaşlar error provider elementi bu şekilde kullanıcıya bilgi vermek için kullanabildiğimiz bir element. Ayrıca siz isterseniz Error Provider'ın bu logosunu beğenmiyorsanız ikonunu buradan gelip ikon kısmından değiştirebilirsiniz ki genelde bunu yaparsınız. Çünkü gördüğünüz üzere pek güzel bir görüntüye sahip değil. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından bildirebilirsiniz.